Sen de yardımcı oldun değil mi?
Teşekkür ederim.
Bu hafta pazarda şu an bir iki gündür çok eşya pahalı. Bayram dolayısıyla mı nasıl oldu bir meyve yoktur. Sebze çok pahalı bu. Şekerpare elli, kiraz elli, muz elli, şeftali nektarı kırk elli. Karpuz çok pahalı olmuş on beş lira. Toptan on üç on dört lira. Şu an en pahalı karpuz oluyor on beş lira, çok pahalı yani. Toptan on beş lira, on yedi lira, on sekiz lira pazarda satılıyor. Pahalıdır şu an. Geçicidir zannedersem yani, böyle giderse pahalılık çok pahalı. Bir iki gün herhalde bayram dolayısıyla veya eşyanın kısıtlanması dolayısıyla pahalı ama inşallah ucuz olur yani, böyle giderse kötü yani. Yani insanlar şu an sıcaktır, gelmiyorlar ama akşam üzeri güzel oluyor. İşte gelip soruyor gidiyor yani, çok almıyor.
Çok pahalıdır, çok yüksektir bu. Her şey pahalıdır. Vallahi bazen alıyor, bazen almıyor. Gücü olan alıyor, gücü almayan, olmayan almaz. Hepsi, hepsi de yüksektir. Biber de yüksek, domates de, patlıcan da yüksek. Evet bak biberler biz kırka veriyoruz, kırmızı yetmişe veriyoruz. Salatalık da yirmiye, domates yirmi, patlıcan yirmi veriyoruz. Yani domates de patlıcandır, başka bir şey yok.
Vallahi bu hafta son durum işler durgun. Mesela dün salı pazarındaydık, toz dumanı içindedik. Bir bina yıkmışlardı. İş sıfır. Mesela ben günlük kelle on beş yirmi milyar çekeyim normalde. Ben dün üç milyar çektim. İş yapamadım. Yani iş yapamadım, yapamadım derken masrafım çıkmadı ha. Şimdi fiyatlar normaldir. Yani pazarcı olarak, pazar esnafı olarak yani kiloda bir milyon iki milyon fazla koyamaz. Mümkünatı yok. Bu misal diyelim ben bu portakalı bugün hal pazarında on sekiz liraya almışım. E bunu kaça vermem lazım? yirmi beşe vermem lazım. Şimdi ben bunu on milyona alırsam on iki buçuk on üç diyebilirim. Bir de ayrıca hamballık var. Bir sandığa beş milyon para aylar. Çok büyük rakam. Artı yüzde bir aylar. O da büyük para. Yani pazarcı neyi versin neyi vermez. Fiyatlar normaldir yani. Fazla yaz mevsimi olarak fazla yüksek değil, aşırı değil yani. Bir de bayram ağzıdır. Şimdi diyelim portakal yirmi beş milyon. Ama böyle bir portakal yok. İnce kabuk, tadı bal. Su kabağı yirmi beş milyon kilosu. Bunun topta alışı yirmi milyon. E kaça vermem lazım? yirmi beşe vermem lazım. Başka yapacak bir şey yok. Vallahi vatandaşı kim iki var, kim iki yok. Gerçeği konuşalım. Bu hafta en pahalı ürün çilektir, kirazdır. Kiraz bugün hal pazarında kırk beş milyondur. Karpuz zaten kafasını aldı gitti. Karpuz bugün hal pazarında on beş milyon. Tabii karpuzuna göre değişiyor.
Hadi araba için böyle sen çeksin.